Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
Merhaba arkadaşlar. Cumhuriyet dönemi ikinci yeni şiiriyle devam ediyoruz. İkinci yeni bin dokuz yüz elli dörtten sonra ortaya çıkan yenilikçi şiir anlayışına ikinci yeni şiiri denmiştir. İkinci yeni şiiri birinci yeni şiirine yani garipçilere karşı olarak ortaya çıkmışlardır arkadaşlar. Onların kuru, cansız, hayal gücünden mahrum şiir anlayışına tepki olarak ortaya çıkmıştır diyebiliriz. İkinci yeniciler garipçilerin şiirden kovduğu bütün unsurlara kapılarını sonuna kadar açmışlardır. Halk kültüründen uzaklaşarak bir aydınlar edebiyatı oluşturmayı amaçlamışlardır. Bu şiir hareketi garipçilerin şiiri basite indirgemelerine bir tepki olarak doğmuştur. Gelin birlikte genel özelliklerine bakalım arkadaşlar. Ahlaki değerler ve erdem şiirin amacı olmamalıdır demiştirler. İkinci yeniciler olabildiğince hayalcidirler. Şiirde anlam kapalı ve soyut olmalıdır düşüncesindedirler arkadaşlar. İmgeli anlatıma ve söz sanatlarına ağırlık vermişlerdir öz şiirciler gibi. Şiirde ahengin ölçü ya da uyakla değil, musiki ve anlatım zenginliğiyle sağlanacağını düşünmüşlerdir, savunmuşlardır. Sözcükler arasındaki anlamsal bağlantıları kopararak yeni görüntüler oluşturma yolunu da seçmişlerdir. Şiirlerini tesadüfen seçilmiş kelime veya cümlelerin alt alta sıralanmasıyla oluşturulduğu izlenimi verir. Şiirin dili konuşma dilinden uzak ve özgün olmalıdır. Anlayışıyla konuşma diline sırt çevirmişlerdir arkadaşlar. Dadaizm ve sürrealizm gibi akımlardan etkilenmişlerdir. Bu Dadaizm ve sürrealizm birinci yenicilerle ortak özellikleri arkadaşlar. Hatırlarsanız onlar da Dadaist ve sürrealisti. Temsilcilerine bakalım. İlhan Berk, Turgut Uyar, Cemal Süreyya, Sezai Karakoç, Ece Ayhan, Edip Cansever, Tevfik Akdağ ve Ülkü Tamer. Cemal Süreyya ile başlayalım isterseniz arkadaşlar. İkinci yeni şiir akımının en önemli şairlerindendir. Şiirlerinde coşkun bir lirizm vardır arkadaşlar. İronik bir söyleyişle yaşadığı çağ ve çevreyi şiirselleştirmiştir. Kendine özgü söyleyiş biçimiyle ikinci yeni şiirinin en güzel örneklerini vermiştir. Papyrus dergisini edebiyat dünyamıza kazandıran Cemal Süreyya'dır arkadaşlar. Eserlerine bakalım. Üvercinka, Göçebe, Sevda Sözleri, Güzbiti, Sıcak Nal, Beni Öp Sonra Doğur Beni. Bunlar şiirleri arkadaşlar. Şapkam Dolu Çiçekle, Uzat Saçlarını Frigya, Günübirlik. Bunlar da deneme ve eleştiri tarzında yazmış olduğu diğer önemli eserlerdir. Bir elma şiiri var. İsterseniz gelin okuyalım. Şimdi sen çırılçıplak elma yiyorsun. Elma da elma ha, Allah'lık. Bir yarısı kırmızı, bir yarısı yine kırmızı. Kuşlar uçuyor üstünde, gökyüzü var üstünde.
Adımın bir harfini atıyorum. Cemal Süreyya. Arkadaşlar bakın, yani ismi Cemal, Cemal'den bir harfi attığınızda mesela ne olur? Ee, hangi harfi atalım? C harfini atalım. Ee, elma. <laughs> Yani adımın bir harfini atıyorum, elma kalıyor. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar tuhaf geliyor değil mi şiir size? Bir de ikinci yeni şiiri mesela sınavda size bu şiiri verdiler. Dediler ki hangi döneme aittir? Şimdi ikinci yeni şiirinde arkadaşlar bir e, kapalılık vardır. Şimdi sen çırılçıplak elma yiyorsun. Yani ne alaka? Şimdi ben buradan ne düşünmem gerekiyor? Elma da elmaha Allah'lık. Bir yarısı kırmızı, bir yarısı yine kırmızı. Kuşlar uçuyor üstünde. Yani elmanın üstünde kuşlar uçuyor. Gökyüzü var üstünde. Yani bakıldığı zaman arkadaşlar e, yani bu şiirde e, görüldüğü üzere e, bir kapalılık var. Ne demek istediğini tam ne yapamıyoruz? Anlayamıyoruz. Bir de imge kullanıyor. Mesela buradaki imge elma imgesidir yani. Edip Cansever'le devam edelim. İkinci yeniciler içinde en çok ve en uzun süreli şiir yazan şairdir. Şiirde anlatım ve biçim olarak yeniliklerin sürekli peşinde olmuş, geleneksel Türk şiirinin kalıplarından sıyrılıp düşünce ağırlıklı şiirler yazmıştır. Tiyatronun olanaklarından yararlanarak daha çok dramatik şiirler kaleme almıştır. Eserlerine bakalım arkadaşlar. İkindi Üstü, Dirlik Düzenlik, Yerçekimli Karanfil ki en önemli eseridir arkadaşlar. En önemli şiirdir. Umutsuzlar Parkı, Şairin Seyir Defteri. Şiir tarzında yazmış olduğu önemli yapıtları. Ece Ayhan'la devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni motif ve kapalı çağrışımlarla ördüğü şiirleriyle ikinci yeni akımının sözü edilen şairlerinden biri olmuştur. Günümüz Türk şiirinin modern ustalarından biri olarak değerlendirilmektedir. Toplumsal, bireysel, eleştiri ve gülmeceyi içeren şiirler yazmıştır. Eserlerine bakalım. Kınar Hanım'ın Denizleri ki en çok bu eserini sorarlar size arkadaşlar. Bakışsız Bir Kedi Kara, Devlet ve Tabiat, Ortodokslular, Yort Saul. Sezai Karakoç daha çok Monna Rosa adlı şiiriyle tanınmıştır. Bazı gazetelerde fıkra yazarlığı yapmış ve Diriliş dergisini çıkarmıştır. İlk şiirlerini ikinci yeni akımı doğrultusunda yazmış, daha sonra kendi şiir tarzını oluşturmuştur. Kendine özgü mistik ve dini içerikli şiirleriyle kuşağının en iyi şairler arasında gösterilmektedir arkadaşlar. İkinci yeni şairler arasında olmakla birlikte içerik bakımından farklı bir çizgi izlemiştir. Yani ikinci yeniciler genelde dini içeriklerle yazmıyor arkadaşlar, Sezai Karakoç gibi. Eserlerine bakalım. Hızır'la kırk Saat, Körfez, Şahdamar, Gül Muştusu, Zamana Adanmış Sözler, Leyla ile Mecnun, Taha'nın Kitabı. Bunlar şiirleri. Edebiyat Yazıları bir, Edebiyat Yazıları iki, Yunus Emre, Mehmet Akif. Bunlar da deneme ve incelemeleri. Meydan ortaya çıktığında, portreler, Bunlar da hikayeler arkadaşlar. İlhan Berk'le devam ediyoruz arkadaşlar. Başlangıçta toplumcu anlayışla şiirler kaleme almış olsa da arkadaşlar, ikinci yeni akımının sanat anlayışını benimsemiştir İlhan Berk. Büyük kentlerdeki hareketli yaşamı, işçileri, kırsal kesim emekçilerini anlatan şiirler yazmıştır. Eserlerine bakalım. Güneşi Yakanların Selamı ki en çok sorulan eserlerinden birisidir. Günaydın Yeryüzü, Türkiye Şarkısı, Galile Denizi, Çivi Yazısı, Mısır Kalyonine, Aşıkhane, Şenlikname, Taş Baskısı, İstanbul Kitabı, Kitaplar Kitabı, Deniz Etkisi, Delta ve Çocuk, Atlas, Galata, Kül. Turgut Uyar, ilk dönem şiirlerinde kendi yaşamının ve çevresinin iz düşümleri üzerinde yoğunlaşmıştır. bin dokuz yüz elli yıllardan itibaren toplum ve törelerle çatışan bireyin yenilgisine yakılmış ağıtlar diyebileceğimiz şiirler yazmıştır arkadaşlar. Eserlerine baktığımız zaman Arzı Hal, Türkiye'm, Dünyanın En Güzel Arabistanı, Tütünler Islak, Kayayı Delen İncir, Her Pazartesi, Büyük Saat, Dün Yok Mu, Sonsuz ve Öbürü şiirleridir arkadaşlar. Ülkü Tamer, ikinci yeniye başlayan şiir yaşamında her zaman kendine özgü olmayı başarmış ve özgür çağrışımların beslediği şiirler kaleme almıştır. Şiirlerinde ölüm temasını, kendi çocukluk dönemini ve yaşadığı yörenin renklerini yansıtmıştır. Eserlerine bakalım hemen arkadaşlar. Soğuk otların altında, gök onları yanıltmaz, Ezra ile geri, virgülün başından geçenler, içime çektiğim hava değil gökyüzüdür. Bunlar şiirleridir Ülkü Tamer'in. İkinci yeni sonrası toplumcu şiire geldik arkadaşlar. Bu şiir anlayışı sosyal ve politik sorunlar karşısında bireyin özgürlük arayışını ve eleştirel duruşunu yansıtır. Onlara göre şiir kitleleri harekete geçiren bir güçtür ve şair toplumun sözcüsüdür arkadaşlar. Şiirlerde politik kaygıları ve tepkileri ifade ederler. İkinci yeni sonrası toplumcu şiirde biçimden daha çok içeriğe önem vermişlerdir. Bakın bura önemli. Biçimden çok neye önem vermişlerdir arkadaşlar? İçeriğe önem vermişlerdir. Şiirsel mesajı daha vurucu hale getirmek için slogan üslubundan yararlanılır. Şiir dilinde aşırılıktan kaçma, uzak çağrışımlara yer verme, açık bir anlama yönelme, geleneksel söyleyişten yararlanma, ümit, geleceğe inanç ve direnme isteği vardır. Temsilcilerine bakalım arkadaşlar. İsmet Özel, Atol Behramoğlu, Süreyya Berfe, Nihat Behram, Refik Durbaş, Ahmet Oktay. İsmet Özel, sanat yaşamının ilk dönemlerinde toplumcu şiir anlayışını benimseyerek halkın sorunlarını ve emekçi sınıfın mücadelelerini anlatmıştır. Bu anlayışla Evet İsyan ve Cinayetler Kitabı, Geceleyin Bir Koşu adlı eserleri kaleme almıştır. Sanat yaşamının ikinci döneminde ise toplumcu şiir anlayışını bırakıp mistik ve dinsel bir duyarlılığa yönelmiş. Bu anlayışla da yazdığı Celladıma Gülümserken Çektirdiğim Son Resmin Arkasındaki Satırlar adlı şiir kitabını yazmıştır.
Sanatçının ayrıca şiir okuma kılavuzu, zor zamanda konuşmak, taşları yemek yasak, surat asmak hakkımız, faydasız yazılar, Bakanlar ve Görenler adlı düz yazı türünde eserlerin dışında Ataol Behramoğlu, ki onunla çok yakından arkadaştır arkadaşlar, mektuplaşmalarının ürünü olan Genç Bir Şairden Genç Bir Şaire adlı mektup türünde de eseri bulunmaktadır arkadaşlar. Süreyya Berfe ile devam ediyoruz. Toplumcu şiir anlayışının en önemli temsilcilerinden birisidir arkadaşlar Süreyya Berfe. İlk şiirlerini ikinci yeni akımın etkisinde kaleme almış olsa da bin dokuz yüz altmış altıdan sonra halk şiiri geleneğimizin zengin kaynaklarından beslenerek yeni bir şiir dili oluşturmaya çalışmıştır. Şiirlerinde gerçekçi temaları sağlam gözlemlere dayalı sıcak ve içten bir anlatımla ele almıştır. Şiir çalışmaları ile bin dokuz yüz doksan iki Cemal Süreyya Şiir Ödülünü, Nabiga ile de iki bin bir yılında Behçet Necatigil Şiir Ödülünü kazanmıştır arkadaşlar. Eserlerine bakalım. Gün Ola, Hayat ile Şiir, Seni Seviyorum, Folklor Söyledi Ben Yazdım, Çıkrık, Savrulan, Kalfa. Bunlar da şiir tarzında eserleridir. Ataol Behramoğlu ile devam ediyoruz arkadaşlar. İlk şiirlerini Orhan Veli ve Atilla İlhan ve ikinci yeni etkisinde yazar. İmgeci, kapalı ve yargıcı bir anlayışı benimser. Sanat yaşamının ilerleyen dönemlerinde ise ikinci yeni şiirine tepki duymaya başlar ve Nazım Hikmet'le arkadaşlar Ahmet Arif'in toplumcu şiir anlayışına yönelir. Toplumcu gerçekçi sanat anlayışı içerisinde siyasi görüşlerin şiirde eritilmesini amaçlar. Günlük konuşma diliyle yazdığı şiirlerinde işçi sınıfının sorunlarını, siyasi mücadele içinde bulunan insanları ne yapmaktadır? Anlatmaktadır arkadaşlar. Eserlerine bakalım. Bir Ermeni general, bir gün mutlaka, iyi bir yurttaş aranıyor, bebeklerin ulusu yok, hayata uzun veda, aşk iki kişiliktir, bu aşk burada biter. Arkadaşlar bir de Ataol Behramoğlu'nun Yaşadıklarımdan Öğrendiğim Bir Şeyler Var isimli şiirde çok müthiş bir şiirdir arkadaşlar. Refik Durbaş, yaşanılan anların gerçeklerini yalın ve içten bir anlatımla işlediği şiirleriyle bin dokuz yüz altmış sonrası toplumcu şiir geleneğinin önde gelen isimlerinden biri olmuştur. İlk şiirleri ikinci yeni akımından izler taşısa da sonraki dönemlerde toplumsal konulara yönelerek sağlam bir dil örgüsüyle simge yüklü şiirler yazmıştır. Şiirleriyle halktan kişilerin, işçi kızların, çarşı ve pazar yerlerinin yaşamlarını yansıtmıştır. Eserlerine bakalım hemen arkadaşlar. Denizler Sincabı, Kırmızı Kanatlı Kartal ki bunlar çocuk şiirleridir arkadaşlar. Çırak Aranıyor, Nereye Uçar Gökyüzü, Kuş Tufanı, Hücremde Ay Işığı, Çaylar Şirketten, Bir Umuttan Bir Sevinçten, Geçti Mi Geçen Günler, İki Sevda Arasında Kara Sevda, Düşler Şairi, İstanbul Hatırası, Rüzgarla Randevu, Adresi Uçurum, Adresi Kalbimde şiir kitaplarıdır arkadaşlar.
Can Yücel'le devam ediyoruz arkadaşlar. bin dokuz yüz elli yılında ilk şiir kitabı Yazmayı yayınladıktan sonra uzun süre sessiz kalmış. bin dokuz yüz yetmişten sonra ise diğer şiirlerini yayınlamaya başlamıştır. Doğa ve İnsan onun şiirlerinin çıkış noktasını oluşturmaktadır arkadaşlar. Şiirlerinin çoğunda eşi, çocukları ve torunları yer almaktadır. Şiirlerinde argo, kaba sözlere sıkça yer vermesi dikkat çekici niteliktedir. Shakespeare başta olmak üzere pek çok yazardan çeviri ve uyarlamalarda yapmıştır. Hasan Ali Yücel'in oğludur arkadaşlar bu arada. Küçük Kızım Su'ya ve Hayatta Ben En Çok Babamı Sevdim ki bestelenmiştir bu. Onun en sevilen şiirlerinden bazılarıdır. Eserlerine bakalım. Sevgi Duvarı, Beşi Bir Yerde, Altısı Bir Yerde, Sekizi Bir Yerde, Can Feda, Bir Siyasinin Şiirleri, Gece Vardiyası albümü, Kuzgunun Yavrusu, Kayıp Çocuk ve Babam, Ölüm ve Oğlum, Kısa Devre. Kemal Özer'le devam ediyoruz. Sanat yaşamının ilk dönemlerinde ikinci yeni hareket içinde yer almış, daha sonra toplumcu gerçekçi nitelendirilen bir tarza yönelmiştir arkadaşlar. Şiirin siyasal ve sosyal kavga içindeki yerini bulmaya yönelmiş ve şiirlerinde insanoğlunun bu kavga karşısındaki tepkilerini yansıtmıştır arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen üçte yayımlanan Araya Giren Görüntüler adlı eserinde on iki Eylül dönemine ilişkin gözlemlerini ne yapmıştır? Sergilemiştir. Eserlerine bakalım arkadaşlar. Baba ile Kız ki öykü, Gün Olur Söze Yazılır, Umut Edebiyatı Yedi Canlıdır, Yaşadığımız Günlerin Yazıları ki bunlar deneme tarzında yazılan yazılardır arkadaşlar. Gül Yordamı, Ölü Bir Yaz, Kavganın Yüreği, Sevdalı Buluşma, Araya Giren Görüntüler, Sen de Katılmalısın, Yaşamı Savunmaya şiir kitaplarıdır arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen sonrası Türk şiiri Haydar Ergülen'le devam ediyoruz arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen sonrası Türk şiirinin en önemli temsilcilerinden biridir. İmgeci bir sanat anlayışıyla şiirlerinde aşk, hüzün, yalnızlık, çocukluk gibi temaları işlemiştir. Şiirleri kadar şiir üzerine kaleme aldığı yazılarıyla da büyük ilgi görmüştür. Eserlerine bakalım arkadaşlar. Ölüm Bir Skandal, Karşılığını Bulamamış Sorular ki en çok çıkan eserlerinden birisi. Sokak Prensesi, Sırat Şiirleri, Karton Valiz, kırk Şiir ve bir. Hüseyin Atlansoy, şiir anlayışı ve üslup yönüyle modernist şairlerdendir. Şiirlerinde modern insanın yaşamını ve ilişkilerinde yaşadığı değişimleri ironik bir anlatımla ele almıştır. Eserleri İntihar İlacı, Kaçak Yolcu, İlk Sözler, Balkon Çıkmazında Efendilik Tarihi, Şehir Konuşmaları ki bunlar şiirleridir arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde halk şiiri çizgisini sürdüren şairlerle devam edelim arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde halk kültürüne büyük önem verilmiş, folklor çalışmaları daha da hız kazanmıştır. Bu dönem halk şairleri eserlerinde geleneksel konularla birlikte yeni ve güncel konulara da yer vermişlerdir arkadaşlar. Temsilcilerine bakalım arkadaşlar. Aşık Veysel Şatıroğlu, Şeref Taşlıova, Abdurrahim Karakoç, Erzurumlu Aşık Reyhani, Murat Çobanoğlu.
Aşık Veysel Şatıroğlu. Sivas'ın Sivrialan köyünde doğan Aşık Veysel, Cumhuriyet dönemi saz şairlerindendir. Aşık Veysel kimilerince halk şiirinin son büyük ustası olarak kabul edilmektedir. Çocukluğunda geçirdiği çiçek hastalığı nedeniyle gözlerini kaybetmiş, babasının telkinleriyle küçük yaşlarda saz çalıp şiirler söylemeye başlayarak dış dünyasını, karanlığını gönül dünyasıyla aydınlatmıştır. Sade bir dille söylediği şiirlerinde insan, yurt ve tabiat sevgisini dile getirmiştir. Ahmet Kutsi Tecer tarafından edebiyatımıza kazandırılmıştır. Eserlerine bakalım. Deyişler, Sazımdan Sesler, Dostlar Beni Hatırlasın. Şeref Taşlıova farklı dergilerde halk bilimi ve şiirle ilgili yazılar yazmıştır. Uzun yıllar Kars Radyosu'nda, uzun yıllar Kars Radyosu'nda aşıklarla ilgili programlar hazırladı ve sundu. Şiirlerinin bir kısmını Kültür Bakanlığı Gönül Bahçesi adlı yapıtta yayımlamıştır. Aşıklar Bayramı'nda çeşitli ödüller kazanan sanatçı bin dokuz yüz doksan altıda Türkiye Yazarlar Birliği tarafından yılın sanatçısı seçilmiştir. Abdurrahim Karakoç'la devam ediyoruz. Türk edebiyatı ve düşünce dünyasının en önemli isimlerinden biridir. Geleneksel veznimiz olan heceyi çağdaş bir bakış açısıyla yeniden yorumlayan sanatçı, politik taşlamaları ve toplumsal yergileriyle dikkatleri üzerine çekmiştir. En ünlü şiirleri arasında Mihriban, ki bestelenmiştir arkadaşlar. Çok da güzel bir türküdür. Tohtur Bey, Tohtur Bey, Doktor Bey demek arkadaşlar. Hakim Bey ve bir seri olarak kaleme aldığı Hasan'a Mektuplar adlı eserleri gelmektedir. Eserlerine bakalım arkadaşlar. Hasan'a Mektuplar, Vur Emri, Kan Yazısı, Beşinci Mevsim, Dosta Doğru, Akıl Karaya Vurdu, Anadolu'da Bahar. Evet arkadaşlar, dersimizi burada noktalıyoruz.